Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de destek için kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Bu videoda sizlerle yarışmacıların başarı yüzdelerini paylaşmaya geldim. Bu yüzdeler resmi site verilerine ait olan başarı yüzdeleri. Survivor 2024 All Star'ın en iyi yarışmacıları kimler? 1 numara Nagihan Karadere %66, 2 numara Ogeday Girişken %74, 3 numara Seda Ocak %69, 4 numara Yunus Emre Özden %65, 5 numara Merve Aydın %63, 6 numara Nefise Karatay %63, 7 numara Damlacan %60, 8 numara Furkan Kızılay %56, 9 numara Yiğit Poyraz %56, 10 numara Hilmi Cem %54. İlk onda yer almayı başaran yarışmacıların 5 tanesi kırmızı takımdan ve 5 tanesi mavi takımdan. Yani ilk onda yer alan isimler eşit olarak her iki takımdan da var. İlk onda yer alan 5 tane kırmızı takım yarışmacısı sırayla Nagihan, Yunus Emre, Merve, Nefise ve Hilmi Cem oluyor. Mavi takımdan ise ilk onda yer almayı başaran 5 yarışmacı sırayla Ogeday, Seda, Damla, Furkan ve Poyraz oluyor. Devamındaysa listede 11 numarada yer alan isim kırmızı takımdan Özgür Tetik %53, 12 numara Hakan Hatipoğlu %48, 13 numara Avatar Atakan %48, 14 numara Aleyna Kalaycıoğlu %47, 15 numara Gizem Memiç %46, 16 numara Yasin Obuz %46, 17 numara Sercan Yıldırım %44, 18 numara Yağmur Banda %44, 19 numara Yaman Keleş %42, 20 numara Berna %41, 21 numara Bozok Gören %35, 22 numara Aysu %30 ve son yani 23 numara Batuhan Karacakaya. Listenin son 5 ismine baktığımızda ise bu 5 isimden 4'ü mavi takım yarışmacılarından oluşuyor. Ve sadece bir yarışmacı kırmızı takımdan son 5'te yer alıyor. Son 5'te yer alan mavi takımın 4 yarışmacısı Yaman, Berna, Aysu ve Batuhan oluyor ve kırmızı takımdan sadece Bozok listenin son 5 numarasında yer alıyor. Böylelikle mavi takımın son zamanlarda performansının kırmızı takım yarışmacılarına göre daha düşük olduğunu ve kırmızı takımın daha iyi gittiğini görüyoruz.
Listeye baktığımızda önceki haftaya göre daha iyi performans sergileyen ve listede daha iyi yer alan yarışmacılar Gizem, Yunus Emre ve Merve kırmızı takımdan oluyor. Mavi takımdan ise Hakan'la Furkan'ın performansı önceki haftaya göre arttığını görüyoruz. Hilmi Cem de önceden de söylemiştim performansının artacağını. Fakat o da halen 10 numarada ve ilk onda yer almayı başarıyor. Önceden de zaten söylemiştim ve Hilmi Cem'in gittikçe açılacağını ve birkaç haftaya kalmaz ben ilk 5'e gireceğini düşünüyorum. Mavi takıma baktığımızda ise önceki haftaya göre daha kötü performans sergileyen iki isim. Bunlardan bir tanesi Yasin. Önceki hafta ilk 10'a girmeyi başarıyordu ve 10 numarada yer alıyordu. Fakat bu hafta performansının çok fazla düştüğünü ve 16 numarada yer aldığını görüyoruz. Ve ayrıca önceki hafta ilk 5'e girmeyi başaran Damlacan bu hafta performansının birazcık daha düştüğünü ve ilk 10'a girmeyi başardığını görüyoruz. Önceden 4 numaraydı yani önceki hafta, bu hafta 7 numarada yer alıyor. Sizler performans yüzdeleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce hangi isimlerin önümüzdeki hafta daha iyi performans sergileyeceğine şahit olacağız ve hangi isimler sizce daha kötüye gidecektir? Veya hangi isimleri ilk 10'da görmeyi isterseniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.